Karar ve irademizde bir değişiklik yoktur. Bu anayasa değişiklik teklifini ya geniş bir mutabakat halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ele alıp sonuca gidelim ya da halk oylamasıyla milletimizin takdirine sunalım. Bu iki seçeneğe de varız ve hazırız. C H P dürüstse, sözünün arkasındaysa, başörtüsüne bez parçası demekten pişmansa buyursun hep birlikte bu meseleyi köklü çözümle buluşturalım. Bu arada AK Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek amacıyla mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi de son derece doğal ve doğru bir adımdır. H D P ile niye, niye görüşülmüş? Biz buna ne diyecek, nasıl bir tepki gösterecekmişiz? Günlerdir cevabı aranan marazi sorular bunlardır. H D P'ye nasıl baktığımızı tekrar etmeye lüzum bile duymuyorum. Bizim gözümüzde H D P neyse C H P de odur ve aynısıdır. Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına paraşütle indirilmiş ve özel görevle yetkilendirilmiş taşeron bir siyasetçidir. Bu görev Atatürk'ü itibarsızlaştırma ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni silme görevidir. Kaos içindeki bir Amerika Birleşik Devletleri'nin bölünme ve ayrışma kulvarına girmiş bir küresel gücün dünyanın diğer ülkelerine de az ya da çok olumsuz tesir olacağını düşünüyoruz. Ancak önümüzdeki yılların çok kutuplu dünya panoramasında Amerika Birleşik Devletleri'nin parçalı ve zayıf güç yapısıyla küresel sahnenin dışına doğru kayacağını öngörüyor, dünya barışı ve beşeri huzur adına bunun ise kaçınılmaz olduğunu değerlendiriyoruz.
Sosyal medyadan çok üzerimize gel.
Özel olarak söyleyeceğim hiçbir şey yok. Anayasanın başörtüsü meselesini çözümünde AK Parti ile beraber Cumhur İttifakı olarak her türlü gayreti gösteriyoruz ve sonuç da alacağız inşallah.
Efendim bu
Efendim, seçim tarihi konusunda bir değişiklik olur mu acaba?
Yedi ay olduğunu söylüyorlar. <laughs>
Efendim bu görüşmede siz yoktunuz ama. Yani heyette e, AK Parti'nin başörtüsü düzenlemesiyle ilgili H D P ile yaptığı görüşmede e, başkanlık eden Fethi Bey yoktu.
Onu Halk Parti, Halk T V'nin yöneticilerine sorun. Bizim nereye gideceğimizi biz biliriz. Ama onların dediği yere gitmeyiz. Hadi bakalım.